Geçtiğimiz haftalarda işte C H P'nin yüzüncü yıl etkinliklerinden önce Kılıçdaroğlu İstanbul'a gelmişti ve orada İmamoğlu'yla görüşmediği, işte hatta hiç aramadığı, bu yüzden aralarının iyice açıldığı doğrultusunda haberler yapılmış, bu iddialar da ortaya atılmıştı. Aslında doğruluk payı da gerçekten vardı. Şimdi bir görsel ekrana getireceğiz ama sorumuz başka yöne doğru gidecek. Öncelikle kısaca şu bilgiyi vereyim. Pazar günü Ekrem İmamoğlu, Kılıçdaroğlu Menderes'in mezarı başında bir araya geldi. Onlara Canan Kaftancıoğlu da katıldı ve yine altmış ikinci yılında idam edilişini altmış ikinci yılında Adnan Menderes, Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu da anılmış oldu. Tabii ki bu apayrı bir yıl dönümü anma ama her şey bir yana güncel siyasete geldiğimizde işte şu fotoğrafı uzun süredir göremiyorduk. Yani İmamoğlu, Kılıçdaroğlu çoğu etkinlikte bir araya gelmiyordu. O yüzden akıllarda soru işareti vardı. Hani Elif Hanım da ifade ediyor, Gülay Hanım da ifade ediyor. Artık bir dostluk kurulmalı, en azından yerel seçimlere öyle gidilmeli ama en başta herhalde rol model C H P'de olmalı diye düşünüyorlar. Bilmiyorum, katılır mısınız? O yüzden İmamoğlu Kılıçdaroğlu ilişkisi üzerinden şöyle bir soru soracağız. E, tabiri caizse rayından çıkan bir tren gibiydi sanki o ilişki. Sonunda rayına girdi mi sizce?
Ben rayından çıktığını sanmıyorum.
Çıkmamıştı zaten diyorsunuz.
Çıkmamıştı, evet çıkmamıştı. Ee, <clears throat> ama e, Sayın Genel Başkan'ın İstanbul'a gelişi sırasında Sayın Belediye Başkanı'nın başka programları olabilir. Çünkü bizde siyasetçilerin, hele üst düzey siyasetçilerin programları çok anlık da doğabiliyor.
Tabii.
Yani hiç hesaplanmamış, daha önce programlanmamış bir gezi, bir ziyaret söz konusu olabiliyor. Ama her iki isim onu bilmedikleri için ayrı programlar yapmış olabiliyorlar. Sonuçta e, Sayın İmamoğlu da büyük bir kentin belediye başkanı ve onun da sorumlu olduğu belli alanlar var.
Tabii. Yükü çok.
O nedenle bu bir arada olamamaları herhangi bir kırgınlığa bağlı değil, sadece kendi yoğunluğu içindeki programların birbirine uyum gösterememiş olmasındandır. Ee, ama her ne olursa olsun tabii birlikte e, görünmüş olmaları, hele bu tür sözlerde dillendirildiği için son derece önemli.
Çok önemli.
Şimdi zaten önemli olan bir kurultay sürecinde dedikodusu çok olacaktır. Bizim partimiz alışkındır bunlara.
Evet.
Çünkü demokrasinin de bir anlamda çalıştığı bir parti. Yani diğer partiler gibi ya da daha evvelden beri böyle devam eden bazı partiler gibi içe kapanık e, talimatlarla hareket eden bir parti değiliz.
Biat kültürü yok mesela, evet.
Biat kültürü yok. Dolayısıyla e, herkes kendi düşünce özgürlüğü ve zenginliği içinde farklılıklarını ortaya koyacaktır. Adaylar çıkacaktır, onları destekleyenler olacaktır elbette ve e, buna bağlı da zaman zaman gerginlikler yaşanacaktır. Önemli olan Bir iki kongrede gördük, çok çirkin olaylar yaşandı.
Maalesef.
Önemli olan bunların bir daha yaşanmaması. Bu hiç kimsenin faydasına değil, hiç kimsenin bir kazancı yok. Aksine bireysel olarak da kurumsal olarak da partimizi yıpratan görüntülerdi. Umarım son olmuştur, bir daha tekrar olmaz.